Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda da size STEPN'dan hesap açmayı göstereceğim. E, yukarı tarafa mail adresinizi yazıyorsunuz. Send koda basıyorsunuz. Mail adresinize bir şifre geldi gördüğünüz gibi. Tıklıyorsunuz. Oradaki şifreyi kopyalıyorsunuz. Ondan sonra bir daha buraya geliyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Şuraya da I agree diyorsunuz ve login setup diyorsunuz. Burada size bir activation kod soruyor. Benim vardı zaten aktivasyon kodum. Bu aktivasyon kodu referans kodu değil arkadaşlar. Aktivasyon kodu, bunu başka birilerinden almanız lazım. Bununla ilgili başka bir video çekeceğim zaten. Ee, benden talep etmeniz durumunda ben size sağlayabilirim activation kodu. Ee, yani referans kodu değil bu. Ondan sonra bu kodu girdikten sonra Enter STEPN'a basıyorsunuz. Hangi ağdan açmak istediğinizi soruyor. Bu ağları da sonradan başka bir videoda anlatacağım. Şimdilik Solana'dan devam edelim. O zaten Solana seçili geliyor. Daha sonra Confirm'e bastığım anda yeni bir hesabımız oluşturuldu. İlk yapmanız gereken şey yeni bir cüzdan oluşturmak. Cüzdan oluşturmak için yukarıda Solana işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Solana'ya tıklıyorsunuz. Bir daha Solana'ya tıklıyorsunuz. Bu spending geliyor. Spending ekranı geliyor. Cüzdan açmak için bu sefer Wallet'a tıklamanız lazım. Ondan sonra da Create a new Wallet demeniz lazım. Eğer zaten bir cüzdanınız varsa onu import etmek istiyorsanız Import a Wallet, bunu sonradan anlatacağım ama şu an için henüz bir cüzdanınız olmadığını düşünürsek Create a new Wallet diyeceksiniz. Yani yeni bir cüzdan oluştur diye. Daha sonra gene Solana var. Ona da confirm diyorsunuz. Ondan sonra şifrenizi girin. Herhangi bir şifrenizi. Yani bunu ilk defa oluşturuyorsunuz şu an. Daha sonra cüzdanınıza girmek istediğiniz zaman o şifrenizi soracak. Yani güvenlik önlemi. Altı haneli şifrenizi girin. Bir daha aynısını bir daha tekrar edin.
Gördüğünüz gibi size bir takım kelimeler çıktı. Bu kelimelerinizi e, bir kağıda yazın ve saklayın evinizde. Telefon genelde ekran görüntüsü alıp telefonda saklanır ama çok güvenli bir yöntem değil. Yani bu kelimeleri eline geçiren bir insan sizin cüzdanınızdaki bütün varlıkları alıp çalabilir. Dolayısıyla bunları bir şeye yazmanız lazım. Bir kağıda yazıp saklamanız lazım. Aşağıda I have written down diyor. O da yani yazdım evet diyor. Onayladım ben bunu yazdığımı, kağıda yazdığımı diyor. Bunu e, I have written down'a tıklıyorsunuz. Pardon, şöyle yapacağız şimdilik. Ee, ekran görüntüsü alayım ben de şimdilik. Çünkü bir sonraki ekranda onu soracak. I have written down. Buradan yazacağım tek tek. Bunları yeniden. Free, much, biyoloji, drama, ek, cement, vocal hair, federal evil, ocean stamp. Ondan sonra bir daha send code diyorsunuz. Yeniden bir şifre geldi. Telefonunuza bu deminki şifreydi. Yeni gelen şifremiz iki yüz bir dokuz yüz bir. Bunu dediğim anda artık cüzdanım oluşturmuş oldu. Bu kadar basit. Şimdi ayakkabı alacağız. Ayakkabı almak için benim cüzdanıma daha önceden almış olduğum Solana'ları göndermem lazım. Nasıl göndereceğim? Bu ana ekranımız. Yukarıdaki Solana işaretine tıklıyorum. Ondan sonra da Wallet'a tıklıyorum. Ondan sonra Receive.
Ve tıklıyorum. Bu bana bir adres veriyor. Onu kopyalıyorum. Ondan sonra nerede şu an benim Solana'larım? F T X'te. F T X'e geliyorum. Solana'ya tıklıyorum. Bu sefer ne yapacağız? Solana'ları çekeceğiz. Nereye çekeceğiz? STEPN'a. Çekmeye tıklıyorum. Bütün Solana'larımı çekmek istiyorum. Solana adresi de şu demin kopyaladığım adres. Yani trans, e, receive. Hı. Şu receive'deki kopya adresteki. Onu buraya yapıştırıyorum. Bunu kontrol edin. altı J F H ile başlıyor. Bir daha kontrol edelim. Receive altı J F H. Bunu genelde bütün transferlerinizde yapın, kontrol edin. Çünkü ufacık bir harf olsa, başka harf, harf hatası olsa başka hesaba gidiyor. Tamam, doğru. Ee, bundan sonra güvenlik önlemi için Authenticator'ınızı açmanızı istiyor. Ee, neydi? F T X T R. Bak, F T X T olmadı. F T X T R'yi kopyaladım. De süre geçti. F T X T R'yi kopyaladım. Şuraya paste dedim ve çekmeye başladığım anda çekme başarılı dedi. Ne yaptım? Solana'larımın hepsini STEPN'ın wallet'ına gönderdim. Şurada geçmişte zaten gö-, gö-, görebilirsiniz. Çekimler. Bu hemen geçmez. Böyle biraz borsanın onaylaması lazım. Ama çok kısa sürede geçecektir. Bunu da kapatalım. Şimdi nereye geldik? Buraya. Burayı böyle aşağı çekerekten buraya refresh yapabilirsiniz.
Evet. Geldi. Yaklaşık bir iki dakika içinde Solana'm geldi. Şimdi bu benim cüzdanım. Fakat alım satım işleri, ayakkabı alma vesaire, onlar için hep spending'e göndermem lazım paraları. Yani coin'leri. Onun için ne yapacağım? Solları to spending var. Ya buradan çünkü alım yapamıyorum. Spending'e gönderip oradan alım yapmam lazım. Sürekli böyle oradan oraya oradan oraya para göndermek gerekiyor. Solana'larımın hepsini göndereceğim. Yalnız burada hesabınızda birazcık işlem ücretleri için birazcık Solana bırakmakta fayda var. Ne kadar işte e, sıfır nokta sıfır bir bıraksanız yeterli. Yani üç nokta bir çekeceğim ben. Ne yapacağım? To spending'e tıklayacağım. Ondan sonra sol'u seçeceğim. Şimdi sol şey yaparsam hepsini gönderir. Ben onun yerine üç nokta bir göndereceğim. Birazını bırakacağım burada. İşlem ücretleri için. Ondan sonra confirm transfer'e basacağım. Biraz ücret olacak. üç nokta bir Solana'yı wallet'tan spending'e gönderiyorum şu an. Tamam. Onaylandı. iki beş dakika içinde geçecek diyor. Ne yapacağım? Buradan azaldı bakın. Sol demin üç nokta bir küsürdü. Az kaldı. Şimdi spending'e gelecek. Buradan sol olarak göreceğim. Bu arada işlem ücret şey, solun üzerine tıkladığınızda da bakın bütün kayıtları burada görebilirsiniz. Saatiniz, zamanını.
Şimdi ileride daha detaylı anlatacağım. Kaf- e, kafanız karışmasın, şu an bunu şey yapmanız gerekiyor. Bakın buna tıkladığınız anda şimdi kripto paraların en büyük özelliği şu. Bütün kayıtlar kaydediliyor. Yani herkes görebilir aslında bu işlemi. Bakın buna tıkladığım anda Solscan diye bir siteye bağlanıyor. Bakın nereden nereye ne kadar gitmiş, hangi saatte gitmiş. Yani eğer şu signature dediğiniz şifreye sahip olursanız eğer bu işlemi herkes görebilir. Neyse bu detay. Sonradan detaylı anlatacağım ben bunu. Henüz para gelmedi hala. Ne kadar göndermiştik? üç nokta bir göndermiştik. Biraz daha gelecek.
Evet. Geldi Solana'lar. üç nokta bir Solana'mız. Spend'imiz de geldi. Ne yapacağız? Ayakkabı alacağız. Şimdi ayakkabı almak için sağ taraftaki dünya işaretine tıklıyoruz. Bakın burada görünüyor Solana'larımız. Şimdi bunlar sol taraftaki gri olan G S T, sarı olan G M T, siyah olan da sol Solana. Şuraya tıklıyoruz Marketplace'e. Dünya işaretine. Buraya m stepn nokta com yazıp git'e basıyoruz. Ve bağlandı. Şu an Marketplace'te. Bunu detaylı anlatacağım ben size, Marketplace'te anlatacağım. Şu an ayakkabı alacağız. E, tiplerini falan da anlatacağım. Sadece beni izleyin. Filter'a tıklıyorum. Sneakers yani ayakkabıya tıklıyorum. Hangi tip ayakkabı alacağımı seçiyorum. Jogger almak istiyorum ben. İşte quality'sini seçiyorum ve almak istediğim bir level varsa buralardan artırıp azaltıyorum. Mint sayısını artırıp azaltıyorum. Bunların hepsini anlatacağım. Ben jogger almak istiyordum. Bakıyorum. Mesela sıfır mintli bir ayakkabı kaç para? bir yirmi iki var. bir mintli de yirmi dört. Ben şimdilik sıfır ve bir mintli iki ayakkabı almak istiyorum. Çünkü bu buradan size minti de anlatmak istiyorum. Dolayısıyla bu hesap bizim e, eğitim hesabımız olacağı için şimdi bir tane sıfır mintli bakayım özelliklerine.
En ucuz olanı alacağım. Tabii bunu özelliklerine falan bakmak lazım. Onları anlatacağım ama şu an ben sadece size göstermek için aldığım için e, şu an o kadar detaylı bir araştırma yapmak istemiyorum. Buna tıklıyorum. Buy Now'a tıklıyorum. Sıfır mintli ayakkabımızı ve Confirm'e basınca Purchase diyor. bir yirmi iki Solana gitti hesabımdan. Sıfır mintli ayakkabı aldık. Bir tane de bir mintli ayakkabı alayım. Şuradan bir seçeyim. E, Mint bir level beş. bir yirmi dört. Buna da buy diyorum. Confirm diyorum. Bunu da aldık. Yani iki tane ayakkabı aldık. Şimdi çarpıya bastığım anda uygulamaya geri dönüyorum. Bakın şu ayakkabıya tıkladığım zaman o iki tane ayakkabım buraya gelmiş durumda. Bakın bu da ana sayfa. Şu an iki tane ayakkabım var. Ayakkabıların arasında değişiklik yapabiliyorum. Bu da böyle.